Ey gönül tâvûslayın zeyn-i kabâdan geçmedin, Kendin aybın görmedin medh ü senâdan geçmedin. Sûrete aldanıben nakş u rüsûma dil verip, Âhirin fikretmeyip deyr-i fenâdan geçmedin. Tıfl-ı nefsin her ne kim görse ana mâil olur, Yaşadın bunca yaşı vaz’-ı sabâdan geçmedin. Lezzetini tâatın hayfâ ki zevk eylemeyip, Bu acebdir kâr-ı dünyâda inâdan geçmedin. Çok okudun Hazreti Kur'ân'ı mâna duymadın, Gâr-ı beyhude gibi kuru sadâdan geçmedin. İzzet-i fakr ile olmadın mülûk-i hufyeden, Zillet-i minnette bu sûrî gınâdan geçmedin. Mert olup sahrâ-yı mihnette cihadı görmedin, Beyt-i rahatta kalıp tavr-ı nisâdan geçmedin. Seyl-i şehvata vücudun varını hapse verip, Kâr-ı Hak ile cisr-i Hudâ'dan geçmedin. Göç tedarik eyle kim gitti ikametten huzur, Şemsiyâ sen durmayıp fasit recâdan geçmedin.